Bu adam kalemi kırdı, İsrail bitiriyor.
İsrail bitecek.
Yapma, yapma.
Yapma dünya starım.
İsrail bitiyor.
Masonlar bitecek.
Starım sakin ol starım.
Yapma.
İsrail bitiyor.
Yapma, yazık.
Ve eğer onu destekleyen kim olursa o da bitecek. Bak dünyada kim olursa, bu dünyada kim İsrail'e silah yollarsa, arkasında durursa onlar da bitecek.
Yapma.
Buradan söylüyorum.
Sayın Biden, Sayın Biden
Sayın starım e,
İsrail
İsrail'e,
sizi
sana ne yaptı? İsrail sana ne yaptı?
Bitiyorsunuz böyle, bitiyorsunuz, tamam.
Sayın Starım,
Sayın starım sizi sükunete davet ediyorum.
Başkanın parasını çalmak kimse size göstereceğim.
Yeme. Yeme.
Sayın,
Hepinize göstereceğim.
Yeme o, o kağıdı, o kağıdı yeme.
Sen biteceksin Thomas.
Yeme.
Sen de biteceksin, tamam.
Sayın Starım.
Sayın starım
Sayın.
Bir de
sizi, sizi sakin olmaya davet ediyorum dünya starım lütfen.
bite, bitecek Sayın Joe Biden. Bana İsrail'i savunmaması onları savun.
Şimdi Sayın Starım, Joe Biden bundan iki gün önce İsrail'e uçak gemisi gönderdi.
Yapma.
On, onu neden Amerika'da tartışmıyorlar? Gazze'de ölen, Gazze'de ölen çocuklar
Yapma.
Biteceksin.
da Müslüman çocuklar.
Sen geliyorsun ikide bir kelini siktiğim değil mi? Ben de İsrail'in haritasını sikeyim. İsrail'in bayrağını sikeyim. İsrail'in askerini sikeyim.
Yapma, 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 yapma,
İsrail'in dilini sikeyim. İsrail'in insanını sikeyim. İsrail'in toprağını sikeyim. İsrail'in Thomas'ını sikeyim.
yapma. Yapma.
İsrail'in Thomas'ını sikeyim. İsrail'in Thomas'ını sikeyim. İsrail'in Thomas Musk'ını sikeyim.
Yapma.
İsrail'in Thomas Musk'ını sikeyim. İsrail'in Thomas Musk'ını sikeyim. Tamam. Orospu çocuğu Thomas Musk.
Yapma, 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 yapma.